Şimdi eğer biz bugün tarihi başarılarla, sayısız başarılarla dolu bir Trabzonspor'la övünebiliyorsak, eğer misafirlerimizi, yeni neslimizi, genç neslimizi sayısız çok sayıda her cinsten kupaların olduğu müzemizi gezdirebiliyorsak, bir sevdadır Trabzon, bir destandır Trabzonspor diye gururla gezebiliyorsak, altmış bir plakası Türkiye'nin her tarafında böyle bir önemleşmiş bir haldeyse ve bugün Trabzon şehri denince akla ilk gelen bir büyük olgu, bir büyük değer Trabzonspor ise, bu başarıda en önemli ve değerli katkıyı sağlayan kişilerin biri ve belki de birincisi rahmetli Ahmet Suat hocamızdır.
Hepimizin sevdiği, herkesin sevdiği, saydığı, gurur duyduğu ve başarılı e, spor hayatı, aile hayatı olan, mutluluğu timsali olan değerli büyüğümüzdü. Hikayeleri çok büyük. Az evvel Faruk Bakan'ın da söylediği gibi biz hep e, rahmetlileri anlatarak e, izah etmeye çalıştık. Oysa onların hikayeleri çok büyüktü. Keşke o hikayelerini yaşıyorken belgesele dönüştürüp de halkı e, bilgi ışığı içinde yorma, yormak gerekiyordu. E, gelecek nesillere onların verecek olduğu geçmişten gelen çok büyük değerler vardı. O yüzden bu tip bu tip anlayışlı olan değerli insanlar asla unutulmaz. Ama onların ne yaptıklarını anlatabilirsek, izah edebilirsek, yani geleceği kurmak için geçmişi iyi irdelemek gerekiyor. Onlar yoku var ettiler. Ee, arabada aynı şey konuşuluyor. Tekerlek bulunmasaydı bugün modern arabalar olmazdı. Ee, Trabzonspor'un çıkışıyla e, Türkiye'de ve dünyada ses getirmenin başlangıcını yapan iki değerli büyüğümü yakın zamanda kaybettik. Hep beraber kaybettik. Hepimiz üzgünüz. Ama onların yaptıklarını, çalışırken ne eziyetler çektiklerini bilen bir kişi olarak söylüyorum. Bunların belgesele dökülüp izah edilmesi gerekiyor. Biri e, kendini ölümüne çalışmaya verirken, öteki zekasını, aklını kullanarak bu şehirde hizmette bulundu. Bunlar kolay iş değil. Mum ışık vermek için kendini yakar. Ama bunu da kimse bilmez. O acıyı çekerken bile çok büyük sabrı vardı. Sizlere Allah uzun ömür versin. Mekanı cennet olsun. Minnetle, saygıyla, rahmetle şimdiden anıyorum onu. Hoşça kal diyorum. Güle güle hocam.
Çünkü bin dokuz yüz seksen iki yılında babamla çalışma şerefine ulaştım. Bu yılla tam kırk yıl beraber çalıştık ve onun iş insanlığı, iş ahlakını ve çalışmanın önemini, her şeyini öğretti bize. Gurur duyuyorum. Herkesin Suat hocasıydı. Benim de Suat babam. Nurlar içinde yatsın. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Tamam.
Hocam baba dostuna gireceğim. Gel gel. Baba dostuna gireceğim. Gel gel gel. Allah razı olsun. Böyle sağ.
Hocam hoş geldin. Sağ ol. Hocam da ne var? Sağ ol. Sağ ol. Allah sabır versin. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.